Mutlu günler. Bugün 31 Ağustos 2009 Pazartesi saat 14 bülteni ile birlikteyiz. Ben Reşit Doğan. Hakkari'nin Şemdinli ilçesi Koçyiğit köyündeki birliğine giden askeri konvoya yapılan saldırıda, bombalı saldırıda 3 uzman çavuşla birlikte şehit olan Astsubay Aydın Güley'in cenazesi Mersin'in Tarsus ilçesinde gözyaşları arasında toprağa verildi. Mersin'de mahalle arasında boş bir alanda patlamamış el bombası bulundu. Edinilen bilgiye göre Demirtaş Mahallesi Okan Merzeci Bulvarı Yumuktepe mevkiinde boş bir alanda pimi çekilmemiş ve patlamamış el bombası gören vatandaşlar durumu polise bildirdi. İhbar üzerine olay yerine çok sayıda polis ekibi sevk edilirken bölgede geniş güvenlik önlemi alındı. Bomba uzmanları tarafından bulunduğu yerde incelenen el bombasının patlamamış olduğu belirlendi. Mersin'in Erdemli Örtü Altı Sebze Üreticiler Birliği Başkanı Polat Serin, Erdemli'de gerçekleştirilen sera üretiminin ekonomiye yıllık katkısının yaklaşık 287 milyon TL olduğunu söyledi. Mersin'de yatırım projeleri dibe vurdu. 2009 yılının ilk yarısında yatırım teşvik belgesine bağlanan sabit yatırım projesi sayısının son 7 yılın en düşük seviyesine gerilediği açıklandı. Kentte kişi başına düşen yatırım harcamasının da 412 bin TL'ye yükseldiğine işaret edildi. Haberleri sunduk, gelişmelerle yeniden birlikte olacağız. Şimdilik hoşça kalın.